I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so instinctive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. You should be getting positive. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could post, I could gas, think I'm
Selam herkese arkadaşlar. Bugün sizlere güzel modifiyeli bisikletleri tanıtacağız. Talha ile beraber. Talha kimdir hemen onu söyleyeyim. Bizim yazılımsal işlemleri Talha ile bundan sonra bu süreçte ilerleteceğiz. Evet, şöyle bisikletlerimizi bir gösterelim. Neleri tanıtacağız, neleri anlatacağız sizlere. Modifiyeli, modifiyesiz, sıfır bir bisiklet aldığımızda nelerle karşılaşacağız? Hepsinden sizlere bahsedeceğiz. Şimdi Talha'cığım, senin burada bir bisikletin var. İlk önce ben ondan başlamak istiyorum.
Tabii.
Onu şöyle bahsedeceğimiz bisikleti küçük ve ön plana çıkaralım. Evet arkadaşlar, şimdi Talha'ya soralım. Talha, kaç wattlık bir motor gücüne sahip bu canavar?
Ee, önde bin watt, arkada iki yüz elli watt, orta-, ortalama bin iki yüz elli watt bir güce sahip bir bisiklete sahibim.
Sa- harika.
Ee, ek bataryamı.
Neler var üzerinde? Bak mesela ben güzel bir sele. Ee, bu son zamanlarda bizim satışa sunduğumuz selelerden koymuş.
Hı hı.
Rahatlığı nasıl, konforu nasıl?
Yani konforu anlatmaya gerek yok. Gayet rahat, uzun menzilde çok rahat bir şekilde hiç yormadan, hiç ağrıtmadan beni idare ediyor.
Yani orijinal selelerden arkadaşlar. Ben buraya da neden değindim?
Tabii ki. Tabii ki.
Orijinal bir sele aldığımızda yakınlaşalım. Daha rahat anlatayım bu durumu. Orijinal bir sele aldığımızda yaklaşık olarak şu ebatlarda ve oturduğumuz üç dört kilometre sonra ağrımaya başlar.
Evet.
Ama elektrikli bisiklet aldığınız zaman geniş bir sele muhakkak ihtiyacınız oluyor. Talha da zaten bunu kendi bisikletine yapmış. Arkada bir çantamız var. Bu çanta ister özel olarak kullanılır, istersek modifiye de ek batarya olarak da kullanılabiliyor. Peki çift motor yapmışız Talha'cığım.
Evet.
Buradaki amacımız ne? Biraz bunu sen anlat istiyorum. Çünkü sen de artık bisiklet tecrüben fazlasıyla var. Değil mi dostum?
Tabii ki. Çift motordaki temel amacım, e, benim biraz hız. iki yüz elli watt hız yeterli olmadığı için ben motoruma biraz daha hız getirmek istedim ve menzilimi de uzatmak açısından motor destekten bir batarya aldım.
Şöyle de gösterelim hatta çift motoru.
Ek batarya.
Çok daha iyi olur. Talha'cığım iki yüz elli wattı hiç bozmamışız.
iki yüz elli watt hiç bozmadık. Öne bin wattımızı taktık.
Şöyle gösterelim, bin wattı da yakınlaşırsak çok daha iyi olur.
Neden öne bin watt mesela çok soruyorlar ya. Ya arkadaki düzeneyi bozmuyoruz arkadaşlar. Neden? Mevcut bir iki yüz elli wattınız var. Orta göbekte zaten bir otuz altı volt on amperlik bir bataryanız var. E, ön tarafa bin wattlık motor takıyorsak arkaya da muhakkak ek batarya takılması gerekiyor.
Batarya. Evet.
Çünkü mevcut bataryası asla ikinci motoru desteklemez. Burada anlaşalım.
Hı hı.
E, güzel bir bisiklet olmuş. R D beş serisi ve Innova lastikleri görüyorum. E, nasıl tutuşu, konforu nasıl?
Evet. Yani e, eskiye nazaran yüzde yüz neredeyse bir artış var. Çok ciddi şekilde yol tutuşu sağlam.
Ve kaymasını. Özellikle arkadaşlar şöyle Talha'cığım biraz önüne geçer gibi olacağım ama arkadaşlar bu lastik Innova hem görseli güzel hem tutuşu menzilinize kadar arttırabiliyor.
Estağfurullah.
Çünkü yola sürtünmesiyle ilgili olsun, yağışlı havalarda bir ani fren gerçekleştirdiğimizde bu lastik tam görevini sonuna kadar sağlıyor. Bizlerin güvenliği ve açısından da önem arz ediyor. Bunu hemen içeri alalım. Güzel modeller var arkadaşlar. Hem bisikletleri, modifiye güçlerini böyle kısa kısa anlatacağım. Size göstermek istediğim bu videoda Alba Fold F nerede? Burada. Evet, Alba Fold F şu an satışları başladı. İnanılmaz bir talep var. Bunu neden var onu da anlatacağım size. beş yüz wattlık bir motor gücümüz var arkadaşlar. Hemen şöyle de ekranı açalım. Burada müşterilerimiz bugün özellikle test, yani bataryasını bitirmişler. Herkes teste geldi. Öyle söyleyeyim size. Üzerinde bir el gazımız var. Motor gücü gerçekten çok iyi. beş yüz watt. Birazdan size bunu göstereceğim. Bir de yedi yüz elli watt, e, X S yirmi beş Pro'muz var. Onu göstereceğim. Bir de iki yüz elli wattlık bir bisiklette kıyaslama videolarını birazdan çekeceğiz size. Hemen şöyle. Ee, özelliklerini zaten diğer videolarda çekmiştim. Neden Alba, neden X S yirmi beş Pro veya neden iki yüz elli watt alıyorsunuz gibi. Ama şimdi de yokuş testlerini burada göstermeye çalışacağım size. Talha, Burak ve ben olacağız bu üçü de. Şimdi aslında bu videoya geçersek, geçmeden önce bir şey daha belirteyim. Hemen Gibbon'ların yanına gidelim.
Evet.
Evet, şimdi bu Gibbon'lar çok önemli. Özellikle neden önemli? Şunu hemen senin önüne alalım Talha'cığım. Neler yaptığımızı geçen de bahsetmiştim aslında. Evet, bu Gibbon modelimiz iki yüz elli watt'tı. bin beş yüz watt'a çevirdik. Motorunu hemen gösterelim. Burada hemen gelelim, motorunu gösterelim. bin beş yüz watt'lık bir motor arkadaşlar. Bataryası orijinal içinde. Görüyorsunuz dışarıda hiçbir aksamı fazladan gözükmüyor. Şık bir elektrikli bisiklet. Bataryası şu an bir güncellemeye gitti. Test edemiyorum ama bir sonraki videoda test videosu gelecek. iki yüz elli wattı burada. Onu da gösterelim.
Onu da ben şöyle bir yan yapayım.
Aynen.
Bir ayrıntıyı da göstermiş olalım. Tel jant arkadaşlar iki yüz elli watt. Hemen diğer bisiklete baktığımızda alüminyum janta çeviriyoruz. Fark edebildiniz mi? Ben size göstermek istedim sadece. Çok sırıtmıyor. Bu çok güzel bir haber. Yani şöyle bakan birisi alüminyum jant, tel jant, yani özellikle dikkat etmediği sürece bu farkı ayırt edemiyor. Yani bu bisiklet alüminyum tek jantta da olsa, tel jantta da olsa güzel oluyor. Onu size söyleyebilirim. Ayrıca üç bin wattlık bir, e, Gibbon yapacağız. Onun videosu da gelecek. Unutmayın. Harika bir sürüşü gerçekleştireceğim sizler için. Haber, bunun bataryası bayağı bir düşmüş seviyede. Bir kalkış yapacağız. Yokuşu tırmanacağız birlikte. O iki yüz elli watt, ben, e, beş yüz watt orijinalinde. O da orijinal olarak düşünebilirsiniz. Talha'cığım hazır mısın?
Hazırım.
Peki şimdi beş yüz ile iki yüz ellinin bir kalkışını birlikte görelim. Sayıyorum. üç, iki, bir, başla. Evet. beş yüz watt arkadaşlar. Hemen şöyle size söyleyeyim. Ve bataryası düşük olmasına rağmen kesinlikle çok iyi çıktı. Onu söyleyeyim. Talha, aradaki farkı gördüm dostum. Evet, şimdi arkadaşlar X S yirmi beş Pro var altında. Alba'nın Fold F modeli var. O beş yüz watt, bu da yedi yüz elli watt. Şimdi küçük bir yokuş testi daha yapacağız. Ee, ben nefes nefese kalıyorum biraz, tabii kötü alışkanlıklarımdan dolayı da onu da söyleyeyim. Ee, şimdi bunun testini yapacağız. Bakalım performansları nasıl? Ben biliyorum ama sizlere göstermek istiyorum. iki yüz elli wattı biraz önce eledi. Onu söyleyeyim size. Hadi yedi yüz elli wattı da elesin bakalım, görelim. Hazır mıyız Talha'cığım? O zaman geri sayım başlıyor arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. yedi yüz elli watt. Evet, bu mekanik disk frenli orijinalinde arkadaşlar. Ee, fren sisteminin kesinlikle hidroliğe çevrilmesi gerekiyor. Küçük bir testi. Umarım sizler için küçük bir faydalı olmuştur. Fold F güzel bir bisiklet. Fiyat performans ürünü diyebilirim. X S yirmi beş Pro artık stoklar azaldı. Diğer bisikletlere geçelim, detayları vereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, biraz önce X S yirmi beş Pro Alba işte iki yüz elli wattlık R D beşin küçük bir yokuş testini yaptık pedal gücüyle. Tabii ki şu bilgiyi vermek istiyorum. Herkesin değil ama bazılarının yanlış bildiği. Hiçbir zaman yokuşlar parmak gazı ve el gazı ile çıkılmaz. Bunu öncelikle sizlere söyleyeyim. Her zaman pedalla. Motorunuz ve beyni yakmamak için bunlar önemli bir bilgi. Şimdi arkadaşlar Birçok model var. Hepsini tek tek böyle detaylı detaylı da anlatmak isterdim ama sizleri sıkmak istemiyorum. Neden? Bu videonun asıl amacı hangi bisikleti almalıyım? Karar veremiyorum. Ve birçok model, marka var. Hangisi benim için doğru gibi sorular soruyorsunuz. İşte bunları cevaplayalım bugün. Talha'cığım, şimdi sen ilk kez bir bisiklet baktığında bir müşteri olsan şunu düşünürsün değil mi? Hangisini alacağım? Hangisini almalıyım? Mesela motor gücü nedir? Watt nedir? Voltajı nedir? İşte bunları bilemeyebilir insanlar. Çok normal karşılarım ama ihtiyacınız olan nedir? İşte Talha ile bugün hem onu değerlendirelim. Hangisini almanız gerekiyor? Boyunuz, kilonuzdan, işte iklim şartlarına, lokasyonunuza hepsi bir faktördür arkadaşlar. Talha'cığım, ee, şimdi sen iki yüz elli wattlık bir elektrikli bisikletle başladın. Sonrasında yavaş yavaş yükseltmeye başladın, doğru mu? Bu nedir? Yetmediğini, yokuşlarda çıkmadığını düşünüyorsun. Peki başka bir etken var mı için?
Bazen trafikte veya caddede giderken ya öyle bir nokta oluyor ki o ara orayı hızlı geçmen gerekiyor ama işte iki yüz elli watt bunu buna yetmiyor yani.
Evet, bak çok güzel bir yerden yakaladım bu arada.
Evet. Hı hı.
Yani iki yüz elli wattın gerçekten yetmediği noktalar oluyor. Diyorsun ki ya şunu biraz hızlı geçeyim.
Aynen öyle.
Hani aslında bu seni e, bir güvenlik önlemi oluşturuyorsun. Orada hız değil amacın.
Kesinlikle.
Bir problem, bir sorun oluşacak. Sen bunu hızlı bir şekilde geçmek istiyorsun. E, motor dışı küçük olunca yani iki yüz elli wattla bunu yapamıyorsun. Biliyorum, yaşadım çünkü. Ama beş yüz, bin, bin beş yüzlerle bu hareketi yapabiliyorsun. Ya burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Amaç hız değil. Samimiyetle söylüyorum. Hız değil. Yokuşları çıksın. Gerektiği durumlarda biraz hızımızı arttırmak. Amaç bu. Bisiklet alırken insanlar neye karar vermeli? Her iki yüz elli watt kötü diye bir şey yok. Ama iki yüz elli wattı düz bir yolda sürecekseniz, sahil, hafta sonları kullanacaksınız. Lokasyonlarınız düzse iki yüz elli watt alınabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama birazcık yokuşlarım var. Ya yorulmak istemiyorum, yaz aylarında terlemek istemiyorum diyorsanız da özellikle o zaman beş yüz yedi yüz elli wattları kesinlikle öneriyorum. Ama tabii ki bazılarının çok dik rampaları oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir motosiklet bile zorlanıyor. Yani zorlanma aşamasında olan yerlerde de bin beş yüz watt, işte iki bin watt, iki bin beş yüz watt gibi motor kitleri devreye giriyor arkadaşlar. Peki burada neler var? Elimizde neler yapabiliyoruz A F M ebike olarak? Siz neyi almalısınız? Hemen onlara geçelim. Şimdi öncelikli olarak biraz önce iki yüz elli wattı anlattık. Peki beş yüz wattı almanız için şöyle önümüze alalım. Talha ile beraber değerlendirelim. Talha'cığım, ben bu bisiklette özellikleri sana sayayım. Sen bir müşterisin benim için. Ben öyle bakıyorum. Ee, ona göre de sorular soracağım. Cevaplarsan çok mutlu olurum. Mesela ben e, bugün mesela birçok müşterimiz bunu inceledi ve satın aldı.
Arkada beş yüz wattlık bir motor gücü var. Hidrolik freni M T iki yüz bu Fold F'in.
Çok güzel.
El gazı üzerinde, e, çamurlukları metal, şöyle göstereyim, ve uzun çamurları işte yerdeki yağmur sularını üzerimize getirmemesi için güzel düşünülmüş. İşte ışıklandırma sistemleri var. Ön süspansiyonu var. Ayarlanabiliyor. Sertlik yumuşaklık ayarları var. Ee, Shimano ön arttırıcı var. Arka arttırıcımız da Tourney Shimano'nun. Ve şunu söyleyelim. Yani fren sisteminin M T iki yüz olması bizim için mükemmel bir durum. Onu sana söyleyeyim. Üst seviye bir e, hidrolik freni var. Ve N F C kartla çalışabilecek bir ekran var burada. N F C ekranla kart sistemiyle, yani bir hırsızın önüne bile geçebilirsiniz dostlarım. Onu söyleyeyim. Gidon ayarı ayarlanabiliyor. Sele işte borusu ayarlanabiliyor. Bataryası çıkarılabiliyor. on amperlik bir bataryası var arkadaşlar. Bir müşterinin arayabildiği her özellik bu bisiklette var.
Yani cebimden çok fazla para çıkmasın ama performansta top seviye alayım dediğim bisiklet.
Kesinlikle. Mesela bu premium modeli ve e, zırhlı lastikle geliyor.
Hı hı.
Bunu atladım.
Ha.
Zırhlı lastikle patlamayı biraz önlüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim sizlere. kırk bin lira şu an bunun satış fiyatı. Birçok bisiklete baktığımızda kırk bin liralık bir fiyat çok makul. Bu kadar özellik. Yani örnek veriyorum, başka bir modelde bu kadar özellik olsaydı bu fiyat emin olun elli beş altmış bin bandında olacaktı arkadaşlar. Alba'yı tebrik ederim tekrar burada. E peki X S yirmi beş Pro'ya geçelim. yedi yüz elli watt ve iki yüz elli beş yüz bitti. Şimdi yedi yüz elli wattı sizlerle e, anlatıp detaylarını ona bakalım. Bunu alalım şöyle geriye. Evet Talha'cığım, bu bisikletimizde X S yirmi beş Pro iki bin yirmi dördün en çok satılan bisikletleri arasına girdi. Peki bunda neler var? Ondan bahsedeyim sizlere. Öncelikle yedi yüz elli wattlık bir motor gücü var burada arkadaşlar. Bizlere gerçekten performansı üst seviye sağlıyor. Yokuşlarda gerçekten bana bırak diyor. Yani ben seni taşıyacağım, senin beni taşımana gerek yok diyen bir bisiklet. Öyle söyleyeyim. Üzerinde kırk sekiz volt on dört nokta beş amperlik bir batarya var. kırk kırk beş kilometre bir menzil sağlıyor. Bu çok önemli. Peki bunun eksi yönüne mekanik disk fren olması. Evet, bunda da el gazımız var. Kapatalım, bir aksilik çıkmasın. El gazı bunun üzerinde var arkadaşlar. Aynı, e, Fold F'te olduğu gibi. E, gidonu vesairesi ayarlanabiliyor. Katlanabilir bisiklet ikisi de. Bataryasının da buradan çıkarılabilmesi de çok avantaj sağlayan bir durum. Peki sizler hangisini alırdınız? Hani bunlar çok fazla anlatıyorum çünkü diğer videolarımda sizlere bunları detaylıca anlattım arkadaşlar. Şimdi e, asıl sorularınızın cevabını bulacağı noktaya geldik. Talha'cığım böyle gel istersen.
iki yüz elli watt isterseniz düz yollar için. Bakın kilonuz, boyunuz çok önemli. İklim şartları sıcak veya çok soğuk. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Peki başka önemli olan ne var? Yani kilomuzu söyledik, boyumuzu, tabii ki iklim şartlarını söyledik ama bir de lokasyon. Yokuşlu bir bölgede misiniz yoksa tamamıyla düz bir alan içerisinde mi kullanacaksınız? Bu çok önemli. Müşterilerimiz bu noktada işte bilemiyor. Eğer düz yoldaysanız iki yüz elli watt yeterli sizler için. Biraz eğiminiz, hatta yokuşunuz varsa Fold F'i kesinlikle tavsiye ederim. Fiyat performans ürünü ama yokuşlarınız biraz daha dikleşiyorsa X S yirmi beş Pro. Bunlar yeterli gelmiyor. Biraz daha hız arıyorum, biraz daha performans arıyorum derseniz de o iş modifiyeye gidiyor. bin watt, bin beş yüz watt gibi modifiye kitlerimiz oluyor. Talha'cığım bunlara hakim ama sizlerin de daha iyi bilgiye sahip olabilmeniz için bu detayları veriyorum. Arkadaşlar yani bakın şu yan taraftaki R D beş benim. Innova lastikleri var. Kornası, farı, bu A F M özel bir durum. İşte ön tarafa beş yüz wattlık bir motor kiti ilave ettim. Arkada yedi yüz elli wattlık bir motorum var, bulunuyor. kırk otuz amperlik, elli iki volt otuz amperlik bir de bataryam var. Yaklaşık bana yetmiş seksen kilometre bir menzil sunuyor. Bunu söyleyebilirim size. Daha da fazla sunabilir ama ben tap gaz gidiyorum genelde. Son hızla gidiyorum. O yüzden bana, e, yaklaşık o kadar veriyor. Yani sizlere birçok detay da verebiliriz. Yani Gibbonlar, yine Gibbonlara gelelim. E, açık söylemek gerekirse Talha'cığım ben, e, iki bin yirmi beşe damga vuracak bisiklet olduğunu söyleyebilirim Gibbon için. iki yüz elli watt ama güçlendirilebilir. Eğer düz yolda sürecekseniz, örnek veriyorum Antalya'da bir yerdesiniz ve düz bir arazide veya sahilde sürecekseniz Gibbon'u tercih edebilirsiniz. İdeal bir bisiklet. Ee, hem de şık. Motosiklet de diyebiliriz arkadaşlar. Ama güzel bir modifiye oluyor. Bunu size söyleyebilirim. Ee, bu hafta yine iyi satışlarımız oldu Gibbon'la ilgili. Alba Fold F çok satıldı. X S yirmi beş Pro çok satıldı. La Rosa Ultra biraz aşağıya doğru eğilim gösteriyor satışlarda. Ama, e, modifiyeciler, e, yine düz yolda sürmek isteyenler yine, e, La Rosa Ultra R D sekiz ve R D beş tercih etmeye başladılar. E, sezon başlıyor. Harika modeller yolda geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Talha'cığım eklemek istediğim bir şeyler var mı? Video çok uzar yoksa.
Ee,
E, çok detay var ama küçük bilgilerle böyle.
gözüme takılan e, şu R D beşte bir ayaklık gördüm.
Çok güzel, iyi. Evet, A F M'nin yine üretmiş olduğu bir... Böyle gelelim e, Burak'cığım. Yine yan yapalım, fark etmez.
Şöyle ben hemen tanıtmak isterim. Bakın arkadaşlar, metalik gri, siyah gri seçmiş. Beşiktaşlı mısın Talha? Beşiktaşlı. Tamam, Beşiktaşlı belli. Arkadaşlar bakın, yaylı sistemimiz var arkada, şurada gördüğünüz gibi. Şunu evet Talha bırakalım. Bakın arkadaşlar, metal ayaklık. Evet, oynuyor ama kırılma şansı yok. Burada sekiz milimlik bir demire bağlı. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bu bisikletimizi kaç kilo olursa olsun taşır. Yan pozisyonda da olsa taşır. Ee, A F M ebike tüm bisikletlere uygun bir şekilde yapmaya çalıştı. Birkaç modele uyumlu değil ama yüzde seksen bisikletlere uyumlu bir ayaklığımız. Robot ayaklık diye geçiyor. Hemen Talha'cığım taktırmış. Benim bile fırsatım olmadı. Bakın plastik ayaklığımız var burada. Çok esneyebilir ve kırılma olasılığı çok yüksektir. Şöyle yakınlaştırırsak çok sevinirim. Yani bu kırıldığı zaman bisikletiniz büyük bir zarar görebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Robot ayaklığın kırılma şansı çok zor. Ee, tercih edebilirsiniz. Evet, e, küçük bilgilerle sizlere yine ver, bilgiler vermek istedik. Talha'cığım çok teşekkür ederim dostum. Seni konuk olarak aldım. Yanımda biri olsun istedim açıkçası. Çok teşekkür ediyoruz. Burak da sağ ol kardeşim kamera arkasında. Ee, bisikleti alalım. E, A F M'ye bekliyoruz arkadaşlar. Showroom'umuzda birçok bisiklet modelimiz var. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin her yerine, yani buraya gelmeseniz de test etme şansınız olmasa bile şehir dışındakiler için söylüyoruz arkadaşlar.
Test edebilirsiniz. Bırak.
Ee, bisikletlerinizi ücretsiz kargoyla, sıfır bisikletlerinizden bahsediyorum. Kargoyla kapınıza kadar gönderme şansımız bulunuyor. Gelmeden de satın alabilirsiniz A F M e-Bike'tan. Eğer İstanbul'da olanlar çok şanslı. Her güçte bisikleti test etme şansı var. İstediğini alabilir, istediği modifiyeyi burada test ederek, görerek, birkaç yokuş denemesi yaparak da satın alabilirler. Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.